Merhaba arkadaşlar. Bugün zor bir parça ile beraberiz. Öncelikli olarak üst yüzeyi çizerek çizimimize başlayalım. Sketch diyorum. Ardından top yani üst yüzeyi seçerek bir çizim ortamı oluşturuyorum. Ardından dikdörtgen komutuyla 36 artı 25 61 olacak şekilde, yüksekliğimiz de 14 olacak şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Sketch Setting'den Fixed Text Height on Screen diyerek ölçülerimizi boyutlandırıyorum. Ardından trim komutuyla dikdörtgenimizin ağzını açıyoruz. Sonra referans olması için bir line çiziyoruz. Ardından belli bir açıda yukarı doğru bir çapraz bir line çiziyoruz. Ardından 75 artı 25 toplam uzunluğu 100 olacak. Bu çizdiğimiz çizgiyi ölçülendirelim. Rapid Dimension ile 100 mm olacak şekilde ölçülendiriyorum. Tam orta noktadan olacak şekilde 60 bölü 2'den 30 olacak şekilde ölçülendirme işlemini yapıyorum. Şimdi toplam uzunluğumuz 100 artı 12 artı 25 137 oluyor. 100 milimetre burası ise geriye kalan uzunluğumuz da 37 oluyor. 37'lik bir line çiziyoruz. Ardından mirror komutuyla yukarı çizmiş olduğumuz çizgileri aşağıya aynalıyoruz. Ardından offset komutuyla 8 mm içeri olacak şekilde çizdiğimiz bu çizgileri içeri doğru offsetliyoruz. İki defa üstüne tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi offsetleme işlemini tamamladık. Bir line alarak yukarıdan aşağı doğru çekiyorum. Ardından fazlalıkları trimleyerek çizimimi tamamlıyorum. Burada bir temassızlık olmuş. Onun için extend komutunu alıyorum. Bu iki çizgiyi extend ediyorum, uzatıyorum. Ardından trim komutuyla fazlalığı trimliyorum ve görmüş olduğunuz gibi kapalı şeklimizi çizmiş olduk. Şimdi filter komutuyla radiuslarımı vereceğim. 20 olacak şekilde önce bu noktadaki radiuslarımı veriyorum. Ardından aşağısı da 20'ymiş. Bu noktaya da radiuslarımı veriyorum. Ardından 10 olacak şekilde bu noktaya ve üst noktaya radius verme işlemlerini uyguluyorum.
Ve evet. Görmüş olduğunuz gibi üst yüzey çizimimizi tamamladık. Şimdi sketch ortamında yan yüzeye yeni bir çizim ortamı oluşturuyorum. Yarıçapı 25'miş. 25'lik bir line çizgi çiziyorum. Ardından circle komutuyla çapı 50 olacak şekilde bir daire çiziyorum. Ardından çapı 18 olan içteki daireyi de çiziyorum. Şimdi Task Sketch Setting'den yine ölçülerimizi küçültelim. Şimdi bu nokta ve bu nokta arası mesafe 100'müş. Line komutunu alıyorum ve 100 milimetrelik bir çizgi seçiyorum. Ardından yarıçapı 12 yani çapı 24 olacak şekilde bir daire çiziyorum. İçteki çapı 12 olan küçük dairemi de çiziyorum. Ardından line komutuyla büyük daireyi ve küçük daireyi teğet olacak şekilde birleştiriyorum. Trim komutuyla fazlalıkları trimliyorum. Referans için çizdiğimiz çizgileri de trimliyoruz. Evet. Şimdi ortadaki boşluğu çizmeden önce bu büyük dairemizdeki çıkıntıyı çizelim. Onun için uzunluğu 20 olan, açısı da 45 derece olan bir çizgi çiziyorum. Ardından bir ölçü vermemiş. Onun için 3 olsun. 3 olacak şekilde sağ tarafa bir çizgi çekiyorum. Rapid Dimension komutuyla 3 olacak şekilde boyutlandırıyorum.
Mirror komutuyla karşı tarafa aynalıyorum. Ardından line komutuyla aşağı doğru dik olacak şekilde çizgilerimi çekiyorum. Ardından trim komutuyla fazlalıkları trimleyerek görmüş olduğunuz bu çıkıntıyı çizmiş olduk. Şimdi ortadaki boşluğa gelelim. Onun için de şöyle bir yöntem uygulayacağız. Offset'e geliyorum. 8 mm olacak şekilde büyük dairemizi offset diyorum. Ardından yukarıdaki ve aşağıdaki çizgilerimizi içeri doğru olacak şekilde 8 mm olacak şekilde offsetliyorum. Aynı şekilde küçük dairemizi de offsetliyorum. Sonra çıkıyorum. Ardından trim komutuyla fazlalıkları trimliyorum. İç tarafta kalan parçaları da trimliyorum. Kalınlığımız yine 8 olacak. Toplam 20 mm olacak şekilde bir çizgi çiziyorum. Ardından teğet olacak şekilde bu noktaya bir daire çiziyorum. Sonra fazlalıkları trimliyorum. Filter komutuna geliyorum ve 5 olacak şekilde bu noktalara radius atıyorum. Evet, yandan görünüşümüzde çizmiş olduk. Şimdi extrude komutuna geliyorum. İlk olarak simetrik olacak şekilde üst yüzeyi seçiyorum. Yan yüzeyin tamamını içine alacak şekilde extrude yani katı verme işlemini uyguluyorum. Ardından bunu gizleyelim. Yine extrude komutuna geliyorum. Bu sefer çizmiş olduğumuz yan yüzeyi extrude ediyorum. Simetrik olacak. Çizmiş olduğumuz üst çizimi kapsayacak şekilde bir kalınlıkla apply diyorum. Ardından çizmiş olduğumuz bu iki yapıyı kesiştireceğiz. Onun için de intersect komutuna geliyorum. Sırasıyla body'lerimi seçiyorum. OK diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi parçamızı çizmiş olduk.
View'den sketchlerimi, koordinat sistemini gizliyorum. Ardından bitirmeden radius verme işlemini de uygulayalım. Edge Blend komutuna geliyorum. Buradan 1 milimetre olacak şekilde parçamıza radiuslarımızı veriyoruz. Bitirmeden bir de renk atayalım. Specific Color'dan şöyle bir renk seçiyorum. Apply diyorum. Ardından radiuslarımı seçiyorum. Specific Color'dan bunlara da kırmızı rengini atıyorum. Apply diyorum. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi şeklimizi çizmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere.